Ah, ne zaman geldin sen? Duymamışım.
Oldu biraz anne.
Çay da demlemişsin, ha?
Yorulmuş.
Yordu seni o kız.
Yordu vallahi. Neyse şimdi devrilip değirmende uyuyor.
Aa, bir başına mı bıraktınız oralarda kızı?
Yok anne, bir başına değil, bir oğlu yolladım, kapıda oturuyor.
Ha, nasıl olacak o iş öyle?
Yani bir şey olacağı yok. İşte sabah yoluna gidecek. Şimdi kendine bir avukat da buldu. Mirasını alacak, işine gücüne bakacak. Burada ona kucağını açmış bekleyen bir ailesi yok. Gerçi İzmir'de de pek bir kimsesi yok gibi. Onu orada ne bekliyor bilmiyorum. Babam biliyor ama o da hiçbir şey anlatmıyor.
Pek de tatlı bir şey. Allah yüzünü güldürsün. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Hadi canımın içi. Üzülme. Sabah ola hayrola.
Üzüldüğüm falan yok ya.
Ne kadar güzel bir yer. Ben burada büyüyebilirdim. Kocaman bir ailem olabilirdi. Babamın biricik prensesi ben olabilirdim. Belki o taş parçası Murat'la da ben sözlü olurdum. <laughs> Ay ne sözlüsü be? Ben evlenmiş olurdum onunla çoktan. Ay arsızsın Gülizar, terbiyesizsin.
Çoban. Görüşürüz oğlum. Günaydın.
Günaydın.
Ay sen de. Seni de perişan ettik ya akşamdan beri arabada.
Estağfurullah Gülizar Hanım. Buyurun, araba burada.
Üşümedin değil mi gece?
Yok yok, hiç sorun değil. Buyurun. Abi ruhsat torpidoda.
Aa, hayırdır?
Hadi atla bakalım. Gidelim de öğrenelim Suzan annenle erkek arkadaşının derdi neymiş. Atla.
Tamam o zaman. Ben sana yolu tarif ederim. Birol, söyle evdekilere merak etmesinler. Ben Murat'la İzmir'e gidiyorum. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.